Büyük bir deprem var beynimin içinde. Hayallerim yıkıntılar altında kaldı. Çıplak bir ölüm karşımda gülümsüyor bana. Yaşamak ölüm gibi geliyor böyle akşamlarda. Dokunduğun her yanım kan revan içinde. Bu gece gittiğin yollar ıslak ve kirli. Gözyaşlarım yağmur olup yağmalı gökyüzünden yeryüzüne. Aynalar göstermiyor yüzümü. İnsanlar tanıyamıyorlar beni. Uzaktan izliyorum seni. Şehirlerce uzak, yıllarca uzak. Gittiğin her gece kadar uzaktayım şimdi. Eskimiş, duvarları çatlak bir son istasyon gibi yorgun kalbim. Son sefer kalkalı çok oldu ve terk etti herkes beni. Yalnızlığım yanımda, o her zaman yanımda. Sen yoksun. Sen olsan o olur muydu? Olmamalıydı. Sen olsan böyle olmazdı. En üstün acıları yaşatan kadın. Şimdi dinle beni. Bir dini yıkar gibi gitmeyecektin. Gitmeseydin tapacaktım sana. Önünde eğilecektim. Her gece dua edecektim. Beni kalbine kabul et diye.